İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı, yorum yapmayı ve en sonunda siz değerli takipçilerimin beni takip etmesini çok istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu benim için çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Emeğimin karşılığı için. Siz değerli takipçilerim ve yeni izleyenler için arkadaşlar Fransa Ulusal Ligi'nden 5 maç seçtim. Bir tanesi farklı bir ligden arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz değerli takipçilerime yorumladığım maçları şu anda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. 6. maçı da şimdi göstereceğim arkadaşlar, eğer notlarınızı aldıysanız. Videom arkadaşlar zaten görüldüğü üzere çok kısa. Çünkü ben bu tarz videoların uzatıldığı zaman can sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Onun için ilk saniyeden son saniyeye kadar devamlı kuponumu direkt yayınlıyorum arkadaşlar. Ama sizden ricam arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlemenizi ve like atmanızı sizden rica ediyorum. Bugünkü benim öngörülerim bu yönde arkadaşlar. Bu lig benim takip ettiğim lig arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu maçları her zaman söylediğim gibi arkadaşlar üçerli ve ikişerli kombinler halinde oynamanızı ya da değerlendirmenizi rica edeceğim sizden. Bir de her zaman söylüyorum arkadaşlar bunu, kendi yorumunuzu katın arkadaşlar. Yani ben sadece size bu konuda yardımcı olmaya çalışırken fikir sağlamak için bu yorumları yapıyorum. Siz de tabii ki kendi yorumlarınızı katıp ya bu 1-0 çifte şans dedim ama işte siz taraf bahisine yönelecekseniz taraf bahisine yönelebilirsiniz. Ben güveniyorum, ben de takip ediyorum diyorsanız direkt bir işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani o sizin kendi iç sesinize kalmış, bilginiz olsun. Şimdiden bu kuponu değerlendiren arkadaşlara başarılar diyorum arkadaşlar. Bol şanslar. Tüm dostlara da selam olsun. Kendinize dikkat edin.